Buzdolabım yiyecekleri çürütüyor ve bozuyor. Ne yapabilirim? Bu sorunun birden çok sebebi olabilir. Buzdolabınıza enerji geliyor mu? Soğutucu bölümünü açtığınızda ışığı yanıyor mu? Kontrol edebilir misiniz? Buzdolabınıza enerji gelmiyorsa elektrikler kesik ya da sigorta kapalı olabilir. Buzdolabınızın kapağı açık kalmış olabilir. Buzdolabınızın hava kanallarını kapatacak şekilde ürün yerleştirilmiş olabilir. Hava kanallarından gelen soğuk havanın rahatlıkla buzdolabınızın içerisine yayılabilmesi gerekir. Ürünlerin doğru şekilde yerleştirilmiş olduğundan emin olunuz. Buzdolabınızın uygun termostat ayarında çalışması gerekir. Ayarları kontrol eder misiniz? Buzdolabınızın dijital ekranı yoksa termostat ayarı görüldüğü gibi 1 ile 5 arasındadır. Ayarı 1'den 3 seviyesine yükseltebilirsiniz. Buzdolabınızın dijital ekranı varsa ekranda yazan sayılar olması istenen sıcaklığı gösterir. Dondurucu bölümünün üst kısmında yer alan dijital ekran göstergesinin üzerinde bulunan sayılar -16'dan -24'e doğru tuşlayarak ilerlediğinizde daha soğuk bir ortam olacaktır. Buzdolabınızın soğutucu bölümünde ise 8'den 2'ye doğru düşürüldükçe ürün için daha soğuk bir ortam sağlanmış olur. Yiyeceklerinizi buzdolabına yerleştirmeden önce bir süre oda sıcaklığında bekletmenizi öneririz. Yiyeceklerinizi nemsiz bir şekilde yerleştirmenizi öneririz. Buzdolabınızın her bir besini koruyabileceği maksimum gün sayısı vardır. Bu sürenin geçmesi halinde yiyecekleriniz bozulabilir. Bu süreleri kullanma kılavuzunda bulunan tablodan inceleyebilirsiniz. Yiyeceklerinizi doğru bir şekilde yerleştirmenizi öneririz. Örneğin kahvaltılıklarınızı 0 derecede olan kahvaltılık rafına, sebze ve meyvelerinizi soğutucu bölümünün en alt kısmında yer alan sebzelik çekmecelerine yerleştirmenizi öneririz. İyi kullanımlar dileriz.
Türkiye Vestelleniyor.